Herkese merhaba. Çocuklar kesirlerle çarpma bölme işlemleri test 2 ile birlikteyiz. Birinci soruyla başlayabiliriz. Bir kaldırım üzerine görme engellerin yürümelerini kolaylaştırmak için serili bir engel takip plakaları döşenecektir. Yani şunlardan döşenecek. Kaldırım uzunluğu 40 metre ve mesafelerin bu kullanılacak olan materyalin uzunluğu 2 bölü 5 metreymiş. Kaç tane? Çocuklar kaç tane geçtiği için burada hemen öğrencinin bölme işlemi yapması gerektiğini anlaması gerekiyor. Yapılacak şey belli. 40'ın içinde kaç tane 2 bölü 5 var buna bakacağım. Birinci aynen yazılır. İkinci ters çevrilir ve çarpılır algoritmayı uyguladım. Varsa üzerinde sadeleştirme yapılır. Bu da bana kolaylık sağlayacak. 20 ile 5 çarptığımda 100 bölü 1 o da eşittir. 100 tane olacaktır. Şıklara baktığımda cevabın Bursa olduğunu. İkinci soruyla devam ediyorum çocuklar. Güzel bir mantık muhakeme sorusu sayılabilir. Duvarlar arasında 2 metrelik boşluk var. Şuradan bahsediyor. Şu alan 2 metreymiş. İşte bu alana bu demir renkli demir parçalarından yeterli sayıda birleşerek yerleştirilecek. Dikkat! Bu iş için 5 eş demir parçası kullanılacak. Hangi renkteki demir parçası kullanılmış? 5 eş dediğine göre 5 tane demektir. O zaman bunların hepsini 5 ile çarpmam lazım. Bunların hepsini 5 ile çarptığımda bana 2'yi veren, 2 metreyi veren benim aradığım cevap olacaktır çocuklar. İşlem yapıyorum. Varsa üzerinde sadeleştirme yapılır. Burası 1 olur. 1 kere 2, 2 olur. Burası sadeleştirme yapıldığında 3 olur. Burası sadeleştirme yapıldığında 3 bölü 2 olur. Burası 5 bölü 2 olur. Ben 2 metreyi elde edeceğime göre cevap mavi yani Adana olacaktır. Üçüncü soruyla devam ediyorum. Kitaplar üst üste konulmuş. Üste konulan her kitap bir alttakinin <clears throat> yarısıdır. O zaman şöyle diyebilirim. Bu bunun yarısı, bu bunun yarısı, bu da bunun yarısıysa o zaman iki kat ilişki olacak şekilde yukarıya doğru gidecektir. Yani buradaki bu bunun iki katı, bu bunun iki katı, bu da bunun iki katı olacaktır. En üstteki kitap 1 bölü 4 olarak verilmiş. En üstteki 1 bölü 4 ise 2 ile 1 bölü 4'ü çarparsam bunun altındaki yeşil kitabı bulabilirim.
Varsa üzerinde sadeleştirme yapıldığında burası 1 bölü 2 olacaktır. Devam ediyorum. Şimdi kırmızı kitaptayım. Kırmızı kitabı bulmak için 2 ile 1 bölü 2'yi çarpıyorum. Varsa üzerinde sadeleştirme yapılır. Burası da 1 olacaktır. Devam ediyorum. Mavi kitabı bulacağım. 2 ile çarpıyorum. Bu da 2 olacaktır. Buradaki en üstteki mordu, yeşil, kırmızı ve mavi. Yani en alttaki kitap dediğine göre mavi istiyor benden. Mavinin kütlesi 2 kilogramdır. Cevap C'dir. Altıncı soruyla devam ediyorum. Onur Bey 120 kilogram şekeri her pakette 2 bölü 5 kilogram olacak şekilde paketliyor. Her pakette 2 bölü 5 kilogram olacaksa kaç paket olduğunu bulmak için kaç paket sorusunun cevabı bölme işlemidir çocuklar. Bunu unutmuyoruz. 122 bölü 5'e bölüyoruz. Burada kaç paket sorusunu muhakkak sormamız gerekiyor. Yoksa hata yapabiliriz. Burada 120'nin 5'te 2'sini hesaplamaya kalkan arkadaşlar olacağını tahmin edebiliyorum. 120'yi 2 bölü 5'e bölüyoruz. Birinci aynen yazılır. İkinci ters çevrilir ve çarpılır. Varsa üzerinde sadeleştirme yapılır. Dikkat. Burası 60 oldu. 60 ile 5'i çarptık. 300 paket oldu. Peki her bir paket 10 santimetre kalınlığındaymış. O zaman 300'ü 10 ile çarparsak 3000 santimetre olacaktır. Cevap Adana'dır. Dördüncü soruyla devam ediyoruz. Yukarıdaki kartonun yarısı. Çocuklar karton bir bütündür. Yarısı dediğimiz zaman 1 bölü 2'si olur. Burası da 1 bölü 2'si olur. Tamamı bir bütündür. Bunu unutmuyoruz. Yarısı yani 1 bölü 2'si kartonun 1 bölü 10'da biri büyüklüğünde parçalara ayrıldığında, kartonun 10'da biri büyüklüğünde parçalara ayrıldığında, yani 1 bölü 2'nin içinde kaç tane 1 bölü 10 var bunu arıyoruz. Birinci kesir aynen yazılır, ikinci kesir ters çevrilir ve çarpılır. Varsa üzerinde sadeleştirme yapılır. Çocuklar burası 1 olacak. Üzerinde sadeleştirme yapıyorum. Burası 5 oldu. 5 bölü 1 o da eşittir. 5 parçadır. Kartonun onda biri büyüklüğünde ayrıldığında 5 parça elde edilir. Beşinci soruya devam ediyorum. ABCD dikdörtgenin çevresi 8 metredir. Çevresi. Çocuklar burası 1 tam 1 bölü 2 ise burası da 1 tam 1 bölü 2'dir. Buranın B kenarı olduğunu kabul edelim. Burası da B kenarıdır. Çevresi demek bu 4 tane kenarın toplamı demektir. O zaman ben burayla burayı toplar tamamından çıkarırsam bu iki kenarı bulmuş olurum. Hemen işleme başlayayım. 1 tam 1 bölü 2 Çarpı 2. 2 tane olduğu için çarpma yapacağım. 2 kere 1 2, 1 daha 3, 3 bölü 2 çarpı 2 varsa üzerinde sadeleştirme yapılır. Bu ikisinin toplamı 3 metreymiş. 3 metre ile 2 tane B'yi topladığımda 8 metre oluyormuş. O zaman ben ilk önce şuradaki fazlalığı çıkarırım 8'den. Burası 5 kalır. 2 tane B 5'e eşitse B eşittir 5 bölü 2 metre olacaktır. Yani şurası çocuklar 5 bölü 2 metredir diyebiliriz. Bitti mi? Hayır. Alanını istiyor. Dikdörtgenin alanı kısa kenarla uzun kenarın çarpımıyla hesaplanır. Burası A olduğunu düşünün. Burası da B ise iki kenarı çarparak hesaplanıyormuş. O zaman dikdörtgenin alanı eşittir. Kısa kenarı 1 tam 1 bölü 2, uzun kenarı 5 bölü 2. Burasını çevirirsem 3 bölü 2 olacaktır. Burası 5 bölü 2 olur. 15 bölü 4 santimetre kare olacaktır. Özür dilerim, metrekare olacaktır. Şıklara baktığımda da cevabı C olur. 7. soruyla devam ediyorum. Burada bir model verilmiş. Kesir modeli çocuklar. Bu kesir modeli 1 bölü 3 demektir. Burada da bir kesir modeli verilmiş. Dikkat edin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Burada 1 bölü 12 verilmiş. Diyor ki bunun içinde bundan kaç tane vardır? Kaç tane dediği zaman ne işlem aklıma geliyor çocuklar? Bölme işlemi aklıma geliyordu. O zaman yapacağım işlem bölme olmalı. Birinci aynen yazılır algoritma. İkinci ters çevrilir ve çarpılır. Devam ediyorum. Dikkatle takip ediyorum. 12 ile 3 sadeleşir. Burası 4 bölü 1 olacaktır. Cevap 4'tür. Bursa'dır. Mehmet Usta 10 tam 2 bölü 5 metre uzunluğunda çıta var. Şurası 10 tam 2 bölü 5. 4 bölü 5 metre uzunluğundaki parçalara ayırıyor. Elde ettiği 4 bölü 5 metre uzunluğundaki parçaları iki eş parçaya bölüyor. Yani hemen ben şurada 4 bölü 5'i 2'ye bölerek soruya başlayabilirim. Birinci aynen yazılır. İkinci ters çevrilir ve çarpılır. Varsa üzerinde sadeleştirme yapılır. Var. 2 bölü 5 metre. Yani şunlardan bir tanesi çocuklar 2 bölü 5 metreymiş. Kaç tane küçük çıta parçası elde edilir diyor. Bu 2 bölü 5. Bu 10 tam 2 bölü 5. O zaman ben 10 tam 2 bölü 5'in içinde kaç tane dediğine göre bölme işlemi yapıyorum. 2 bölü 5'e bölüyorum. Dikkat, şunu konuşmuştuk.
Dikkat edin çocuklar buraya. Verilen bir kesir ilk önce bileşik kesire çevrilirdi. 5 kere 10 50, 2 daha 52. 52 bölü 5 bölü 2 bölü 5. Bölmenin kuralından gideceğim. 52 2'ye böleceğim 26, 5'i 5'e böleceğim 1. O da eşittir 26 olacaktır. Cevap Ceyhan'dır. 9. soru güzel bir soru. Tahta parçası uzunlukları 2'nin doğal sayı kuvvetleri olacak şekilde 5 parçaya ayrılıyor. 2'nin doğal sayı, çocuklar doğal sayılar nelerdi? Sıfırdan başlayıp sonsuza kadar giden sayılardı. Kuvvetleri dediğine göre burada üslü sayılar aklıma gelecek. O zaman 2 var. 0. 2'nin 1. 2'nin 2. 2'nin 3. ve 2'nin 4.sü diye gider. Neden buraya kadar yazdım? Çünkü 1, 2, 3, 4, 5 tane parça olduğu için 1, 2, 3, 4, 5 tane. Dikkat edin. En az uzunlukta olmasını istediği için üstleri en küçük kullandım. En uzun parçanın diyor çocuklar. En uzun parça demek 4 tane 2'yi yan yana yaz çarp demektir. Bu da 16 olur. 16 bu parçanın 8'de 5'ini istiyor benden. 5 bölü 8'i nedir dediğimde sadeleştirmeyi yaparsam 2 kere 5 10 olacaktır. Cevap Bursa'dır. 10. soru verilmeyeni bulma sorularının tablo haline getirilmiş hali. Hücrelere sayılar yazılmış ya da semboller konulmuş. Dışındakiler de içindeki satır veya sütundakilerin çarpımlarına eşitmiş. Yani üçgenle 3 bölü 4'ü çarpmışım 6 olmuş. O zaman ben üçgeni bulmak için ne yapmam lazım? 6'yı 3 bölü 4'e bölmem lazım. Birinci aynen yazılır. İkinci ters çevrilir, çarpılır. Varsa üzerinde sadeleştirme yapılır. 2 kere 4 8. Demek ki üçgen 8 olacak. Dikkat! Üçgen 8 ise kutucuğu bulmak için ne yapmam lazım? 8 ile neyi çarparsam 4 olur sorusunu cevaplandırmak için 4'ü 8'e bölmem lazım. Çocuklar 4'ü 8'e bölmek demek, dikkat, birinci aynen yazılır, ikinci ters çevrilir ve çarpılır demektir. Buradan da cevap 1 bölü 2 çıkacaktır. 1 bölü 2 buldum. 1 bölü 2 ile neyi çarparsam 2 olur. Yani yıldızı bulmak için yapacağım işlem 2'yi 1 bölü 2'ye bölmek olacaktır. Birinci aynen yazılır. İkinci ters çevrilir çarpılır. Bu da 4 olacaktır. Yıldızı da buldum 4. Şimdi ben A'yı bulmam isteniyor. A'yı bulmak için artık son işlemim 3 bölü 4 ile 4'ü çarpmam lazım. Varsa üzerinde sadeleştirme yapılır. 3 kere 1 3 olacaktır. Cevap Bursa'dır.